Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün yan hesabımızdan klasik mücadele oynayacağız. Ya da Royal Taktikler oynayalım bence de ya. Bunu oynayalım. Başlayalım hemencecik. Bu hesabı da kasmam lazım. Şöyle başlayalım. Evet, güzel oluyor. Güzel şeyler yapabiliriz böyle. E, ne alsak? Barbaralar ya da işte bunu. Evet. Basit. Ne alsak? Bunu alalım. Ben burada Goblin makinesini alacağım arkadaşlar yani. Goblin makinesi daha iyi yani burada. Evet, bunu da yeneceğiz gibi görünüyor ama her şey olabilir. Evet, yendik yendik. Evet, böyle. Güzel yeniyoruz arkadaşlar. Bir tane bundan oynayalım, bir tane, iki tane de kupalı, iyi, klasik oynayalım, tamam mı? Normalde bunu oynamayacaktım ama. Pekka abdesti döndürsek. Şu mızraklıyı alınca çok iyi şeyler olacak. Sevdim seni. Son saniye değişti ha. İyi ki de koyduğu dartı görüyorsunuz mu? Pekkam Mega ne oldu? Mega birden, birden zıplıyorken yok oldu arkadaşlar. Like atmanız benim için çok değerli. Like atın lütfen. Bir de short videolarımı da izleyebilirsiniz oradan. Şunu alacağım. Bombacıyı ben niye çıkardım? Şimdi bakın ne olacak. Derenin ayrımını. Evet, çok iyi şeyler olacak şimdi, bakın bunu yaptık. Ne taramalı oynayacaklar, bakın bakın ne hasar veriyor, görüyorsunuz mu? Hepsi şu şeyin sayesinde.
Çok iyi oldu arkadaşlar. Full canla bitireceğiz ya. Keke. Ay yanlış aldım. Allah kahretsin ya. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yapsaydın? Ne yapsaydın? Yan oha. Ne yaptı lan bu? Çüş. Cellat tekliyor. Yener miyiz? Sanki yeneceğiz lan. Haydi yenelim. Haydi. Aa, yenildik. Ya oy. Almasam orada o kraliçesi midir ne haltınsa. Evet, mızraklıyı bulsak. Aha, üç seviye yaptık evet. Şunu satmayalım. Şunu satalım. Şunu yükseltelim. Savaş. üç seviye yaptık bunu da. Hayır kardeş. Güzel oldu. Kim yenecek lan şimdi bizi? Pekka zaten önde bir kalkan görevi görecek. Bizim adamlar niye vurmuyor? Vurun da. üç seviye Valkür neymiş arkadaş? Baba baba nasıl vuruyorlar görüyor musunuz arkadaşlar? üç seviye Valkür çok iyiymiş demek ki. Hesap böyle yapacağız. Sonunda iki seviye yaptık cellatımızı. Şunu da satalım. Seviye üç seviye P K geliyor şimdi. Bombacı atmam lazım da benim üç seviye P K. Oo! üç seviye P K'yı görüyorsunuz mu? Biz garanti kazanacağız.
üç seviye Pekka. üç tane üç seviyemiz var lan. Hiç yapmamıştım ben bunu. Şunu oyuna alacağım mı? Nereye koyacağım? Koyamam şu an hiç böyle. Cellat'ta üç seviye yaptık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şu an. Satalım ya. O hayalet geldi bir hayaleti de üç seviye yapıp oynatacaktım. Artık kimse duramaz karşımızda. Kimse. Ezeceğiz geçeceğiz sadece. Pekka'ma ne yapabilirsiniz lan siz? Cellat'ımı bok bu biçim tarıyor. Pekka tekle bakalım. Çok güzel. Dehşet verici güzel. Hiçbir şey yapamadı biz. Hmm. Güzel bir şey hadi. Hay ben seni. elli okçu veriyor. Burada da hiçbir şey vermiyor. Aa, Tesla'nın Tesla'nın evrimi geldi arkadaşlar. Alın bunu. Oyuna girin alın. Büyücününkini vermişti geçen. Hala büyücününki duruyor. Bak şimdi duruyor. Yani gidecek bu az sonra. Şurada bizim klan kartı sevmiyorum ben. İkinci olmuşuz. Burada bir şey var mı? Evet. Hadi güzel bir şey ver. Destansı. Bir daha destansı ver bari. Tek mezar taşı nedir arkadaş ya? Allah Allah ya. Evet. Klasik oynayacağız demiştik. Goblin Party roketi. Bu ne? Bu ne aga, bu ne? Önemsiz bir şey herhalde. Ne destesiyle oynasak burada. Tekli. Bir X Y destesi kuralım.
Ama dartımız gidecek ki dartla koyalım okçu yerine. Okçu yerine dart olacak. Volya, barbar verli, korumalar, yavru ejder, buzru. Tamam olmuş zaten. Ben kendim kurdum şu anda. Çok iyi bir deste. Hop, yanlış şey oynuyoruz. Yok, doğru şey oynuyormuşuz. Evet. Bak, ilk rakip güzel. Alfred. Tamam. Bir buzru. Aha. Kraliyet devi değildir inşallah. Kartlarımızı ayrı tarafa doğru atalım ama avcı alana sarı vuruyor çünkü. Çünkü ben sağdan bassam ne yapacak? Top da çıksın eline atalım. Atalım. Balıkçı da bir tarafa gitti. Ama kraliyet devi nereden geldi ya? Oy. Adam bize anti arkadaşlar. Büyük anti. X'nin büyük anti zaten kraliyet devi. Şöyle Tesla bırakalım. Of. Ne yapacağız şimdi? Kraliyet devini çıkardığı zaman tersten basacağız demek. Şeyi, X yayını. Öyle yapacağız. Başka çare yok. Hmm. Oradan vuruyor mu? Hadi oradan vursun. Ha, nasıl savunacağım ben şimdi? Şöyle Tesla'yla biraz ittirsek. Tam Tesla bile gerek kalmadı. Şimdi X yayını basacağım. Tesla da var orada. Topu kessem. Bırakmak durumundayım X'in çünkü. Şimdi kule yıldırım da varmış.
Şimdi çok güzel bir atak yapacağım ben bunlara karşı. Korumalar. Bakalım evrim Tesla'ya nasıl geçecek? Şuraya yıldırım evrim dartla çok güzel şeyler yapacağız. Evrimli Tesla. Ben olsam bırakmıştım onu. Tesla hadi çalış. Tesla'm benim Tesla'm hadi. X'e çok güzel vurdun da biz de çok hasar yedik zaten. Gelmesin buraya. Şöyle kenara bir Tesla. Ardından X'e. Önüne de bir şövalye bırakırsak. Bir dart. Tomruğu gitti. Bir buzru. Bir vuruş yapsın. Barbar verli. Vurdururum onu götürdü. Evet. Tam kişiden basıyor bu. Önüne bir şövalye. Ardından bir dart goblini. Bir barbar verdi. Gene X'e basalım. Evet. Hadi X'e. Evet, X'e kulede. Çok iyi. Hadi dart git bitir. Şöyle buzuru. Maç bitecek, ağlamasın. Ağlama bakayım. Yıldırım kule yası daha çok yapmıştı iş. Çok iyi, adam bize antiydi ama biz yendik gene. Ben yaptım desteği ya. Destemiz güzel. Bir maç daha atacağız.
Geldi. Elmas bir şey. Allah Allah seni. Alalım ya. X yayını X yayını kullanmak var ya. Çok yoruyor adamı, düşündürüyor ama Tesla'nın evrimi bir başka. Bir maç daha atalım. Köstebek. Tamam. Artı şövalye. Madenci nerf yiyecek zaten. Daha yavaş olacak. Bence gerek yok nerf'e. Tesla bizimkileri solladı. Ah, döndü yavru eşler. Atmasa da yaramaz, dönecekti. Dart. Buzlu bir koruma var. O iskeletleri vurdu kuleye çünkü. Önden bir Tesla. Bir X'e. Hadi bak bu sefer çalış. Tam bir özürlüymüş ya. Roket atıyor bir X'e yine. X'e vurdu. Vurmadı nasıl mı? Paket gelir mi? Tesla vur şuna. Heh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vurun vurun vurun. Ha buraya bir şey. Bir de korumalar atalım. Çünkü kuleye odaklanmıştı. Buzluğuyla onu kuleden ayırdık. Orayı oradan bırakmaya gerek yok. Tamam, o vuramaz sanki kuleye de hiç önden Tesla bırakacağım. Bir hayır. Önden. Evet, bir şey atacağı böyleydi zaten. Tesla kapan. Ah be, tam kapanıyordu ya. Bu seferki hatamız daha kuvvetli olacak. Çünkü evrimli Tesla ile evrimli dart var. Çok iyi olacak, çok. Bir evrimli Tesla atacağım. Bir de şövalye atalım. Önüne bir kalkan gibi olur. Bir X'i bastık mı?
Evet. Şöyle tanklayalım şeyi. Paket. Ah be, tomruk pastası iki almışsın. Barbar bir tane var, aferin. Şöyle şöyle aynı yere atar zaten bu. Roket onu attıysa ikisi yayını hiçbir şey atamaz. Evet, X'e iki ne kulede. Maçı almış olmamız gerekiyor. Aldık. İşte deste dediğim budur ya. Güzel maçtı arkadaşlar. Benim ekran gene siyah. Bana bir şey olmuş burada. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.